Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte zeytin tatlandırma yapacağız. Siz de eğer benim zeytinim tatlanmıyor, acı kalıyor diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle limonlarımı dilimledim bu şekilde halka halka. Limonlar aromasını verecek. Daha sonra kurmuş olduğumuz zeytin suyunu döküyoruz. Zeytin suyunu döktüm ve yeni suyunu ekliyorum. Dilimlediğim limonları da üzerine ekliyorum ve suyunu dolduruyorum, yeni suyunu. Her gün suyunu değiştireceğiz. Ta ki tatlanana kadar. Şimdi ikinci gün ve suyunu döktüm. Tekrardan yeni suyunu ekliyorum. Şimdi üçüncü ve dördüncü gün aynı işlemi yapıyoruz. Tadına baktım. Tatlanmamış, acılık var. Tekrardan devam ediyorum. Suyunu döktüm ve yeni suyunu ekledim. İkinci ve üçüncü gün de başlıyoruz. Artık hep tuz katacağız. Her değişimde tuz katacağız. Zeytin yumuşamaması için. Tuz katmadığımız takdirde zeytin yumuşar. Şimdi beşinci gün. Ve ben zeytinin tadına baktım. Zeytinim tatlanmış. Bu yüzden içindeki limonları çıkartıyorum ve tuz ekliyorum. Limon ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Artık yemeğe hazır. Eğer sizin tatlanmadıysa zeytinden zeytine değişebilir. 6. gün, 7. gün, 8. gün bu şekilde işleme devam ettirebilirsiniz. Suyunu her gün değiştirip tuz eklersiniz. En son tatlandı dediğinizde tekrar yeni limonunuzu katıp kapatırsınız ağzını. Benim son değişmem olduğu için biraz tuzunu fazla kattım. Suyunu ekledim. Ve içerisindeki limonları çıkartıp yeni limonlarımı ekledim. Artık yemeğe hazır. Umarım sizin de tatlanmıştır. Ama dediğim gibi yani 5 günde değil 6 günde, 7 günde ya da 8 günde de tatlanabilir. Evet, şimdi zeytinim hazır ve soslayacağım. Siz nasıl sosluyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben zeytinyağı, pul biber ve limon bu şekilde sosluyorum. Kahvaltılarda çok güzel oluyor. Acı seviyorsanız acı pul biberi tabii ki çok yakışacaktır.
Daha fazla video istiyorsanız ve videolarımı faydalı buluyorsanız beğenip yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Size de afiyet olsun, iyi günler.